Türkiye-Hollanda maçı ilk 11'i. Kalede Mert Günok. Defansın sağında Mert Müldür, göbeğinde Merih Abdülkerim ikilisi ve solundaysa Ferdi Kadıoğlu. Orta sahada Kaan Ayhan, Hakan Çalhanoğlu ve yanlarında Salih Özcan olmasını bekliyoruz. İleri uçta ise Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu ve önlerinde Barış Alper Yılmaz'ın görev almasını bekliyoruz. Türkiye bu maçı kazanırsa yarı finale yükselecek ve İngiltere-İsviçre maçının kazananı ile eşleşecek. Maçtan sonra maç özeti ve maç sonu açıklamaları kanalımda olacak. Beğenip abone olmayı unutmayın. Milli takıma başarılar dileriz.
Kupayı da almaya geldik, tarih yazmaya geldik. Haydi haydi kaplanlar, haydi kaplanlar. Kupayı da almaya geldik, tarih yazmaya geldik. Haydi haydi kaplanlar, bizim kaplanlar.